Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bir Haziran iki bin yirmi birde Malezya Hava Kuvvetleri Sarawak'ta on altı adet Çin savaş uçağını, ki bunlar kargo uçaklarıydı, engellediğini açıkladı. Türkiye'de bu tip şeyler çok dikkat edilmiyor ama aslında çok önemli bir olay. Çünkü e, Sarawak Çin'e gerçekten çok uzak bir bölge. Malakka Boğazı dediğimiz, yani e, şimdi haritada veririm ben size aşağıda onu. Bir şekilde e, şeye giren, nasıl diyeyim, e, Afrika kıtasından veya Hint denizinden Çin denizine doğru kısa olan bir ruttaki bir boğaz bu. Ve bu ticaretin, dünya ticaretinin yüzde kırkını taşıyan bir yer neredeyse. Bunu kontrol etmek, buranın sahibi olmak size çok büyük bir güç kazandırır ve Çin, özellikle Amerika Birleşik Devletleri bölgeye artık askeri olarak yavaş yavaş yerleşmeye başlarken, burada bir e, birleşmiş bir kuvvet oluşturmaya çalışırken yaptığı bu e, hareket aslında bize çok şeyi açıklıyor Çin açısından. Evet, bunu bir inceleyelim istedik. Şimdi e, Çin herhangi bir durumda veya askeri anlaşmazlıklarda yabancı güçlerin, ki özellikle burada A B D'yi kastediyorum, Çin güçlerinin engellenmesinden gerçekten endişe duyuyor. Çünkü ticareti kaybettiğiniz zaman ekonomiyi kaybedersiniz, ekonomiyi kaybettiğiniz zaman da gücünüzü yavaş yavaş kaybedersiniz. Böyle durumda bunun ekonomik ve güvenlik açısından gerçekten Çin için bazı yıkıcı etkileri olacaktır. Bu sorunu gidermek için Çin kendi hava üssü veya donanma üssü olmadığı bölgede, ki burada hegemonyaya giden yolu açabilecek ekonomisi veya ordusuyla zayıf devletlere baskı yapmayı burada odaklanıyor gibi gözüküyor. Malezya'dan bahsediyorum, Endonezya'dan bahsediyorum. Buradaki adalardaki adalarda bu bölgelere yakın olan, yani Endonezya ve Malezya bölgelerine yakın olan adalarda Çin e, hak iddia ediyor adalarda. Buraya askeri e, havalimanları veya donanmalar yaparak Malakka Boğazı gibi daha diğer yollar gibi özellikle deniz yollarındaki e, ticaret yollarının e, e, güvenilirliğini sağlamak istiyor. Çin böyle bir tehdidi önlemek için e, hava kuvvetlerinin Malakka Boğazı gibi e, Çin çıkarları için hayati önem taşıyan deniz yollarının olası güvenliklerini e, çözecek bir konumda olmasını istiyor. E, Yalnız bu çok önemli bir sinyal verdi. Çin yalnızca nüfusunu değil, gerekirse sınırların dışındaki askeri yeteneklerini de arttırmaya e, niyetli olduğunu belli etti. Çünkü e, kendi ana karanızdan uzak bir yerde eğer böyle bir şeyi gösteriyorsanız, bu sizin askeri kabiliyetlerinizin de ne kadar geliştiğini gösterir. Çin açısından çok önemli bir şey. Ben bunu Amerika'nın da çok dikkatli izlediğini düşünüyorum. Bu bölgede bundan sonraki yıllarda daha da artan bir tansiyon olacağı çok açık. Amerika hiçbir şekilde bu boğazların güvenilirliğini veya Bu ticaret yol, yollarının güvenilirliğini Çin'e bırakmak istemeyecektir. Anlaşma yoluna dahi geçeceklerini ben düşünmüyorum gerçek anlamda. Çünkü burada çok büyük bir aslan payı yatıyor. Bu boğazları kontrol eden, ki A B D'den bahsediyoruz, yedinci filosundan. Bunu kaybettiğiniz andan itibaren birçok uluslararası anlaşmayı da Çin'le paylaşmak zorunda kalırsınız. Hani işte köye giden bir su yolu vardır. Orada birisi tutar o suyu. Eğer siz o su almak istiyorsanız köyünüze, o adamla atıyorum bir anlaşma yaparsınız. Eski yani bundan üç yüz beş yüz önceki hikaye. Bunun gibi düşünün bu olayı da. Bu boğazları kontrol eden bir şekilde ülkesiyle olan anlaşmalarını daha iyi tutmak zorundasınız ki siz de buralardan daha böyle güvenli şekilde geçin, sorunsuz şekilde geçin. O yüzden dolayı bu çok önemli. Bu bize dediğim gibi iki şeyi anlatıyor. Bir, Çin ne olursa olsun buradaki özellikle Malakka Boğazı gibi yerlerde askeri yeteneğiyle ulaşıp gerekirse kontrol altında tutmak istiyor. İki, artan bir tansiyon var ve bu daha da artmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu videoyu sevdiyseniz aşağıda bir beğendi butonu var. Lütfen oraya basın ve her nerede olursanız olun lütfen aşınızı yapmayı unutmayın. Kendinize tekrardan iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.